Konu başlığımız parametre alan metotlar. Diğer bir ifadeyle de parametreli metotlar diyebilirsiniz. Peki nedir bu? Bir metodun parametre alması demek dışarıdan değer alabilmesi demektir. Parametreler metot içeri veri alabilmesi için kullanılan belli tipi olan değişkenlerdir. Evet, parametreler metodun içeri veri alabilmesi için kullanılan belli tipi olan aslında değişkenlerdir. Biz parametre olarak aslında belli tiplerde değişkenler tanımlamış oluyoruz. Bunu bir örnekle gösterelim. Yine benzer örneğimiz üzerinde devam edeceğiz. Bunun için şurada yeni bir paket oluşturuyorum. Diğer class'lardan etkilenmemesi için işte parametreli metot diyelim. Böyle bir paket yaptım. Bu paketin içinde de bir class yapacağız. Class'ımızın adı da kutu olacak. Evet, finish diyorum. Tabi burada public ifadesini otomatik olarak koyuyor. Bunun olup olmaması şu an için bizim için bir önem teşkil etmiyor. Ama sadece bir sınıf diyorsanız, sadece class, daha sonra da sınıfın ismini belirtmek istiyorsanız en sade, en basit yazılışı bu şekildedir. Evet, şimdi gerekli sınıfımızı öncelikle yazalım. Kutuyla ilgili yine genişlik özelliğini tanımlayalım. Yine kutumuzun yüksekliğini belirtebileceğimiz yükseklik özelliğini burada tanımlayalım. Başka bir de bu kutumuzun eğer hacmini hesaplayacaksak derinlik isimli bir özellik tanımlıyorum. Bunu tanımladıktan sonra bir parametreli ve bir de parametresiz olmak üzere aslında iki tane metot tanımlamak istiyorum. Birinci metodum şunu yapmasını istiyorum. Hacim hesaplasın. Evet, hacmi hesaplasın bu şekilde. Hacmi de şöyle system out println'in içinde yapmasını istiyorum. Genişlik çarpı yükseklik çarpı derinlik. Evet, hacmi bu şekilde hesaplayacak metodumuz. İkinci metodumuz ise değer parametre alan bir metot olmasını istiyorum. Bunun için void diyorum. Bu metot dışarıda kutunun boyutlarını girilebilme imkanı sağlasın istiyorum. Bunun için yine integer diyorum. Birinci parametresine genişlik için g, ikinci parametresine Yükseklik için Y, üçüncü parametre olarak da derinlik için D olmasını istiyorum. Aslında integer veri tipinde bir G değişkeni, integer veri tipinde bir Y değişkeni, integer veri tipinde bir D değişkeni tanımlamış oldum. Şimdi bu dışarıdan bu değişkenlere veriler geldiğinde şuradaki sınıfımızın özelliklerine bu verilerin aktarılmasını istiyorum. Yani bu değişkenlere aktarılmasını istiyorum. Bunun için de bu metodun yapması gereken iş atama işlemi olacak. Ne yapacak? Sınıfın genel değişkeni olan, genel özelliği olan genişlik isimli değişkenine G'den gelen değeri aktaracak. Yine sınıfın, yani kutu sınıfımızın yükseklik özelliğine Y'den gelen, Y değişkeninden gelen değeri atamasını istiyorum. Yine derinlik özelliğine de D'den gelen değeri aktarmasını istiyorum bu metodun çalıştırılması ile. Evet, bu metot çalıştırıldığında dışarıdan gelen veriler bu sınıfın genişlik, yükseklik ve derinlik özelliklerine aktarılacak. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra şuraya da bir açıklama yazalım, daha açıklayıcı olsun. Kutu boyutlarını belirleyen metot yazalım diyelim. Evet, bu metodu yazdık zaten ama yine de sizler için açıklayıcı olmasını istiyoruz. Şurada da kutunun hacmini hesaplayan metot diyelim. Evet, bunu yaptık. Şimdi sıra geldi kutu sınıfından kutu nesneleri oluşturup bu kutu nesnelerinin değerlerini buraya gönderip hacmini hesaplattırmaya. Şimdi bunu yaptırmak için bakalım, parametre ile ilgili paketimiz burada. Sağ tuşla tıklıyorum. New class diyorum. Buna da kutu üret sınıfı diyorum. Bunun içinde bir ana metod olacak. Finish diyorum. Ana metot diğer metotları çalıştırmak için gerekli olan bir metot arkadaşlar. Evet, buraya da şöyle bir açıklama yazabiliriz. Hatta bu class'ta, bu sınıfta diyelim, kutu tipinde nesneler oluşturalım. Bu şekilde bir açıklama yazdım sizler için daha açıklayıcı olması açısından. Şimdi kutu sınıfından bir meyve kutusu new kutu üretiyorum. Yine kutu sınıfından bir şeker kutusu new kutu diyorum. İki tane nesne oluşturdum. Bir meyve kutusu nesnesi, bir tane de şeker kutusu nesnesi. Nereden oluşturdum? Kutu isimli sınıftan oluşturdum. Evet, bu şekilde size göstermiş olduk. Bunu oluşturduktan sonra sıra geldi meyve kutusunun değerlerini vermeye. Burada tek tek değer vermektense aslında bizim burada kutunun boyutlarını daha kısaca yazabileceğimiz bir metot tanımlamıştık. Bunu kullanacağız. Yani şuradaki metodu kullanacağız. Evet, kutu boyutlarını belirleyen bir metodumuz var. Bu metodu kullanacağız. Bu metot hem meyve kutusu için kullanılabilir bir metot, hem de şeker kutusu için kullanılabilir bir metot. Neden? Çünkü bu nesneler zaten buradaki sınıftan üretildi. Bundan dolayı bu nesneler burada üretildiği için buradaki özellikleri, metotları kullanabilir. Evet, şimdi bunu yapalım. Meyve kutusu nokta dedikten sonra burada bakalım. Gördüğünüz gibi kutu boyutunu belirleyebileceğimiz bir metot geldi karşımıza. Gördünüz mü? Bu metodu kullanabiliriz. İşte kutu boyutu ne olsun? 9 virgül 10 virgül 11 olsun. Evet, bu boyutlarda bir meyve kutusuymuş bu. Evet, bunu bu şekilde burada belirtmiş oldum. Hatta şöyle diyelim. Meyve kutusunun boyutlarını kutu boyut metodu ile belirleyelim dedim. Belirleyelim. Aslında zaten belirledik. Evet, bunu bu şekilde belirledikten sonra bir de aynı işlemi başka hangisi için yapabiliriz? Mesela şeker kutusunun boyutlarını diyelim. Kutu boyut metodu ile belirleyelim. Evet, bunu da yazdım ve şeker kutusu nokta kutu boyut diyorum. Buna da işte 6,7,8 böyle bu boyutlarda bir kutu olsun istiyorum. Evet. Bunları bu şekilde yazdıktan sonra bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Bu durumdayken eğer biz bu sınıfımızı çalıştıracak olursak bu değerler buraya gider. Buraya da gider. Şuraya da gelir. Fakat burasını çalışmaz. Burada çalıştırmak için şunu yapmamız gerekiyor. Hacim hesaplatmamız gerekiyor. Evet. Meyve kutusu için hacim hesabını hacim hesapla metodu ile yapalım. Evet, yapalım bunu. Bunu yapmak için de meyve kutusu nokta hacim hesapla metodunu çalıştırmış olacağız. Aynı şeyi şeker kutusu için de yapabiliriz. Yine onun için de şeker kutusu için hacim hesabını hacim hesapla metodu ile yapalım diyelim ve şeker kutusu nokta hacim hesapla dedikten sonra bunun için de hesaplama yapılıp buraya yansıtılacaktır. Şimdi çalıştırıyorum. Bakalım sonucumuz ne olacak. OK dedim. OK dediğimde birinci nesne için 990 çıktı hacim. İkinci nesne için de 336. Eğer bunların hangi nesnelere ait olduğunu da görmek istiyorsak buraya hesaptan önce bir mesaj yazdırabilirsiniz. Mesela system out diyorum. Meyve kutusunun hacmi derim. İki nokta üst üste. Yine hesaptan önce şuraya da bir mesaj yazdıralım. System out diyorum. Buraya da şeker kutusunun hacmi şeklinde bir mesaj olmasını istiyorum. Evet. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Hatta buradaki ln'leri silecek olursak bakalım bir etkisi olacak mı? Bunu da görelim. OK diyorum. OK dediğimde meyve kutusunun hacmi 990, şeker kutusunun hacminin ise 336 olduğunu burada bize göstermiş oldu. Şimdi tabii ki burada ne yapmış olduk? Aslında parametreli metot tanımlayarak biz buradaki sınıftan değerlerimizi bu tarafa gönderdik. Buradan değerlerimiz geldi. G'ye gelen değer buradaki atama vasıtasıyla genişlik değişkenine aktarıldı, yani buraya geldi. Y'ye gelen değer yükseklik değişkenine aktarıldı, buraya geldi. D'ye gelen değer ise bakın buradan buraya geldi ve buraya geldi. Daha sonra da bir sonraki aşamada da hacim hesapla metodunu çalıştırdık. Yani burayı çalıştırmış olduk. Buradaki değerler de buraya yüklenmiş oldu. Ve bunlar system out print içinde birbiriyle çarpıldığı için direkt buraya yazdırılmış oldu. Evet, parametreli metotlarla ilgili örneğimiz bu şekildeydi. Peki bir kez daha tekrar etme ihtiyacı duydum. Öncelikle buradan bir değer buraya geliyor.
Buradaki değer buraya geliyor. Buradaki değer ise buraya geliyor. Buradan da buradaki değer buraya geliyor. Buradaki değer buraya geliyor. Buradaki değer buraya geliyor. Burada eşittir atama işaretiyle de G'deki değer genişlik değişkenine aktarılıyor. Y'deki değer yükseklik değişkenine aktarılıyor. D'deki değer ise derinlik değişkenine aktarılıyor. Bu değişkenlerden de tabii ki bu sınıfın içinde olduğumuz için bu değişkenleri aslında yüklemiş olmuş oluyoruz. Bu değişkenlere yüklenen değer ise buradaki hacim hesapla metodu buradan çalıştırılıyor. Dolayısıyla burası çalıştırılmış oluyor. Çalıştırıldığında ise bu değişkenlerin içindeki değerler birbiriyle çarpılıyor ve system out print ln ile konsola yazdırılmış oluyor. Evet, örneğimiz bu şekildeydi.